Suraç'la konuşup bu sorunu halletmeliyim. Nüfusumu böyle kullanmaları doğru değil. Herkesin bunu bir an önce anlaması gerek.
Sandiya...
Suraç, bana bırak.
Tamam. Sağ ol, sağ ol Sandiya.
Ne için?
Beni affettiğin için. Sandiya bazen böyle küçük yalanlar, aptallıklar, bu tür küçük oyunlar yani çok büyük anlamlar içerebiliyor. Aslında bunların hepsi birer anı. Teşekkür ederim. Bana bu anıyı verdiğin için.
Şimdi olmaz, bu konuyu açıp moralini bozamayacağım. Acelesi yok. Bunu Suraç'la daha doğru bir zamanda konuşurum. Onun beni anlayacağını biliyorum. Bana hak verecektir.
Amirim, Acmer yolunda yakaladığımız kamyonla ilgili işlem başlattık. Soruşturma devam ediyor. Benim tahminim birkaç güne sonuç almış oluruz.
Bugün üniformanı ütülemedin mi?
Üniforma, aslında efendim istesem bile ütü yapmam mümkün değildi. Neredeyse ay sonu geldi ve bende kuruş para yok. Haliyle ben elektrik faturasını ödeyemedim. Elektrik idaresi de saati mühürledi. Yani evde elektrik yok. O yüzden...
Sorununu anlıyorum Ketan. Dinle. Yanlış anlamazsan eğer sana yardım...
Amirim, yardım edecek bir şey yok. Siz zaten çok şey yapıyorsunuz. Fazlasına hiç gerek yok. Teşekkür ederim.
Girebilir miyim efendim?
Gel.
Efendim, kontrol için bunları adliyeye göndermemiz gerekiyor. Bu sana yakışıyor mu Ketan? Evine yeni televizyon alıyorsun, bize bir tatlıyı çok görüyorsun. Bundan sonra maçları senin evde izleyeceğiz. Büyük ekran televizyonda.
Bay Kohli, dosyaları ben hallederim.
Peki efendim.
Sen gidebilirsin.
Tamam.
Bay Ketan, üniformanı ütülettir.
Günaydın Başkomiser Zakir.
Günaydın.
Belli ki az da olsa kendine ayıracak zaman buldun.
İş hiç bitmez Sandiya. Polislik böyledir. Kendine zaman ayıracaksan bunu sen ayarlamak zorundasın. Her neyse, seni bir işle ilgili aradım zaten. Büyük amcamın benden bir isteği var. Ama senin yardımın lazım.
Dinliyorum.
Mesele şu ki amcam bir film çekimini görmeyi çok istiyor. Puskar'da hali hazırda bir çekim olduğunu öğrenince bu fırsatı kaçırmak istemedi. Demek istediğim, onu sete götürebilirsen, hatta birkaç oyuncuyla tanıştırırsan bu çok makbule geçer.
Bunu yapabilirim Zakir. Fakat sence bu doğru mu? Bununla işimizi istismar etmiyor muyuz? Doğrusu dün akşam bizimkiler de o film setindeydi. Benim adımı kullanmışlar. Ama ben bunu doğru bulmuyorum.
Sandiya, ufacık bir şeyi büyütmenin anlamı yok. Hem söylesene. Bunun işimizi istismarla ne ilgisi var ki? Ailen senin adını ve sıfatını kullanarak o film setine suç işlemeye gitmedi, öyle değil mi? İnsanların, oyuncuların hayatlarını tehlikeye atmadılar, değil mi? Bak Sandiya, bunlar küçük şeylerdir. Kimseye bir zararı yok. Bana sorarsan biri kimseye bir yanlış yapmadığı sürece bunda bir mahsur olmamalı, yanılıyor muyum? Ta ki biz iyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı birbirinden ayırabildiğimiz sürece bence bunda bir sorun yoktur.
Haklı olabilirsin Zakir. Belki de ben fazla hassasım. Ama seninle konuştuktan sonra daha iyi hissettim. Tamam. Bundan sonra bu kadar hassas olmayacağım.
Sandiya, düşünmen gereken başka bir şey var.
Nedir?
Suraj o kadınla tanıştı değil mi? Demek istediğim, eğer bu sık olursa Sandiya Rati'yi bir kenara bırakıp onu düşünmeye başlayabilir.
Ne böyle bir endişem oldu ne de olacak. Çünkü biliyorum bu dediğin mümkün değil.
<laughs> Bunu biliyorum Sandiya.
Emily, affedersin. Aslında bunda hepimiz hatalıyız. Kimseye haber vermeden gitmemeliydik.
Tamam Mohit. Ayrıca sana gerçekten kızgın değilim. Aslında kıskandığım için öyle davrandım. Ben seven bir kadınım. Sorun yok.
Sağ ol Emily. Ben de çok korkmuştum. Bana kızdığını düşündüm. Salon olayı zaten bizi mahvetti. Düşünmeden edemiyorum. Sanki bir daha açamayacakmışız gibi.
Hayır Mohit, bu kadar olumsuz düşünme. Benim buna inancım tam. O salonu tekrar açacağız. Ben eminim, mutlaka bir yol bulacağız.
Salonu açmanın tek bir yolu var Emily.
Nedir?
Sandiya yenge. Bir düşün. Dün gece Sandiya yengenin adını söylememiz yetti. O kadın ayağımıza kadar geldi. Elektrik idaresinde aynı şey oldu. Yengemin bir telefonu her şeyi yoluna soktu. Sandiya yenge ilgili yerlerle birkaç görüşme yaparsa, ailemizin bir işletmesi olduğunu söylerse salonu açmamız uzun sürmeyecektir.
Mohit, bunu çok iyi düşün. Evet, bu mümkün. Sandiya bu konuda bize yardım edebilir. Mohit, ben diyorum ki vakit kaybetmeden bunu kendisiyle konuşalım.
Bu kolay değil. Sandiya yenge dürüst ve kanunlara saygılı bir amir. Bizi bu konuda geri çevirme ihtimali var. Lütfen. Kimsenin nasihatini dinleyecek durumda değilim.
Ama Mohit, bunu sen söyledin. Salonu tekrar açmak için sadece o yardım edebilir dedin. Ama şimdi aksini söylüyorsun.
Emily bir saniye. Sandiya yengemi buna bir kişi ikna edebilir. Suraç abi.
Efendim, acil bir durum var. Balacı Caddesi'nde iki parti çalışanlar arasında kavga çıktı. Hemen gelip müdahale etmelisiniz. Her şeyi kırıp döküyorlar. Efendim, durum gittikçe kontrolden çıkıyor. Her an kan dökülebilir. Efendim, lütfen hemen müdahale edin, lütfen.
Ne oldu?
Efendim, bu acil bir durum. Balacı Caddesi'nde iki parti çalışanlar arasında kavga çıktı. Hemen gelip müdahale etmelisiniz. Her şeyi kırıp döküyorlar. Her an kan dökülebilir.
Amit, Kohli, ekibi toplayın ve oraya gidin. Hetal, sen de onlarla git. Ketan sen burada kal. Ben hemen merkezi arayıp bilgi vereceğim. Hemen geliyorum.
Tamam, biz gidelim Kohli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.